Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Doğan. Bir şey söyleyeyim mi? Bir numaralı fanıyım.
Abi mükemmel adam ya.
Of, Bak yani sıkılmadan benim en sevdiğim YouTuber Mümtaz Reis.
He.
Ama sadece kaybettiğinde izliyorum.
<laughs> Hoşuna gidiyor değil mi?
Mümtaz Reis'i takım sevdası yüzünden engelliyorsan boş adamsın ya. Oğlum bu adam senin çocukluğundaki komşun amına koyayım. Senin Galatasaraylı yapmaya çalışan veya Galatasaraylıysan seni Fenerbahçeli yapmaya çalışan o takıma a, takımına aşık yaşlı amca bu adam. Ben bu adamı izledikçe benim çocukluk günlerim geliyor gözümün önüne. Bu adamı ben inanılmaz çok seviyorum mesela o yüzden. Bu adamla tek farkımız ben nasıl Fenerbahçe holiganıyım, bu adam da Galatasaray holiganı hocam. Seviyor. O ne kadar Galatasaray'ı seviyorsa ben de o kadar Fenerbahçe'yi seviyorum. Yani bazı şeyleri de artık abartmamak lazım. YouTube'dan da izleyip abone olmayan herkesin götü bu arada. Hello YouTube.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Aslan evlatlarım, can kardeşlerim benim.
Avni teşekkürler.
Bu gece de bu maçı alırız yalnız. Tuhaflık var yani. Kadroda, ekipte tuhaf karşıladığım bir durum var. Barış Alper yok. Orta sahada Torreira yok. Ve defansta Sanchez yok.
<laughs> Torreira.
İnşallah ben yanılırım. Galatasaray'ın şu andaki kadrosundaki zayıf karnı. Yumuşak karnı öyle söyleyeyim. Yani top bizdeyken sorun olmaz da ama top rakipteyken
Bir de sempati duymamın bir diğer sebebi bıyık hocam. Oradan da bir artı puan yazıyoruz. <laughs> Evet.
Kasımpaşa'nın hızlı çıkan oyuncuları var. Nelson biraz ağır kalır. Nelson'a çok iş düşer bugün. İnşallah da ben yanılırım yani. Benim oğlan da önemli bir işi var dışarıda.
Yine mi yanılmadım bu adam?
Ben on dakikaya kadar gelir herhalde, öyle tahmin ediyorum. Hadi evlatlarım hadi yürü yürü. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Ayakta duramıyorlar be.
Adam ayakta duramıyor ya.
Abdülkerim hareket alanını kullandı. Baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı.
Gol gol gol. Gol! Aslan evladım. Osimhen'im benim aslan çocuğum. Aslan evladım bırak çaktı. İşte bu. Aslan evladım benim. Ortalar güzel oldu. Bu goller de güzel olacak. Bak orta şahane. Geliyoruz geliyoruz kuşlar. Kendi kendilerine ilan yaptı. <laughs> Şampiyonluk ilanı. Durun bakalım be. Kral Aslan size izin verdi mi ki? Kendinizi ilan ediyorsunuz ha?
Geldi.
Ve
Aleykümselam.
Tabii tabii.
Arkadaş.
bir sıfır.
Kim yeniyor?
Biz.
Kim yenecek ya Allah Allah. Manyak mı ya?
Ceyza senin gelmen lazım.
Ben niye sinirleniyorum? Niye, ne alaka ya?
O boşluğu dolduruyor.
Ne alaka?
Hadi koy yeni telefonunu hadi.
Tam tam diğer kamerayı aldım.
Hadi yine bak. <laughs> Tam bir yıldız golü, yıldız.
Arkadaşlar kamerayı tam değiştirdim.
Tam bir yıldız golü be.
İkinci gol geldi.
Ay bak yavrum be, aslan evladım ya.
Allah'ın kuşları gördünüz mü gol nasıl atılıyor? Nasıl çakılıyor öğrenin be. Allah'ın tüy yolunmuş kuşları.
Evet arkadaşlar, dışarıdaydım, biraz işim vardı valla, biraz üşütmüşüm, kusura bakmayın. Mümtaz Reis ne diyorsun maç? Skor tahmini söyledin mi?
Ben üç sıfır dedim.
üç sıfır. iki sıfır dakika yirmi dokuz, bence beşte olur bu maç.
<laughs> Çok harika bir gol, harika.
Oy güzel atmış ama gol. Ajax'la alakalı bir geçen gün yorum yaptım, herkes beni linçlemiş. Şimdi Ajax'ın başarısı, ben üç dedim, beş tane Şampiyonlar Ligi varmış. Bizim kulüplerden daha iyi anlamında kötü bir şey de söylemedim yani burada. Herkes hakaret ediyor falan filan. Galatasaray temennimiz Ajax maçında inşallah yener. Ben zaten Avrupa maçında Galatasaray tutuyorum.
Ya geçirir gideriz biz ya, biz siz miyiz ya?
Hayır.
Biz benzemeyiz kuşlara.
Tribe girmiş herkes, onu soruyorum.
Biz Avrupa'da geçirir gideriz. Bizim takımın ismi Avrupa Fatih'i. Kuşlar, kuşlar. Kaçıyor işte. Ha koydu. <laughs> Bu kadar Icardi. Ay koydu. Ay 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 ay. Icardi. Çak evladıma bak be.
Evet, ikisi aynı anda oynuyor.
Ay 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 ay.
Ana ikisi beraber yaptı.
Beraber dört dört iki ya.
İkisi beraber yaptı.
Tabii ya. <laughs> Vay vay.
Evet. Şimdi bu part birdi. Part iki geliyor. <laughs>
Vay Allah'ın kuşları. Bu iki tane yıldızı kim tutacak bu sene be? He? Böyle çakarlar işte böyle. Böyle çakarlar böyle.
Del Viago teşekkürler kral.
Ay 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 ay. Ay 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 ay. İki tane kuşun balonu patladı. Birinin Avrupa'da patladı. Birinin ya içeride patladı. Yani patlayan patlayana.
Şu anda Ali Koç'a yeni besteyi söylüyor Galatasaray taraftarı.
Ay. Ay.
Biliyor musun yeni besteyi?
Neymiş o yeni ben?
Dinlettim ya sana.
Ha.
Gitme sana muhtaçlar.
Tabii muhtaç tabii.
Dilinde paran, cebinde yalan.
Ne? <laughs> Paracıkları kalmadı Ali Koç'un. Babası kızıyormuş.
Yok, yok öyle bir şey, yalan.
Ya.
Yalan! Yalan! Yalan!
Bağırma, bağırma.
Yalan!
Sakin ol, sakin ol.
Yalan!
Onun atacağım donate'i sikeyim ya.
Vallahi demiş ki daha kalırsan evlatlıktan reddederim seni demiş babası. Nedir bu demiş, ailenin parası kalmadı senin yüzünden demiş. Bütün paraları Fener'e yatırdın demiş babası. Babası Beşiktaşlı zaten, kızıyor. İyi insandır, severim. Terbiyeli beyefendidir. Hiç oğlu babasına çekmemiş zaten canım. E dedesini de iyi tanırdım. Allah rahmet eylesin, Allah günahlarını bağışlasın.
Sevmiyor musun kendisini?
Dedesini tanırdım. Yok kendini sevmiyorum. Fazla Galatasaray'la uğraştığı için. Ama babası hakikaten muhterem bir insan, beyefendi insan. Babasına laf söylemem. Dedesi de öyle iyiydi, iyi insandı. Bakma boş ver.
Çok güzel fikstür ayarlamışsınız yalnız ha.
Ya bunu ayarlarız biz.
Çok güzel ayarlamışsınız.
Ya biz de yaparız biz.
Çok. Maçlara bak. Adana Demirspor, Rize Spor, Kasımpaşa hep içeride bak.
Ya. <laughs> Ayarlama nasıl oluyor lan o ayarlama?
Hep içeride.
<laughs> Ulan ne ağlamışsınız siz be?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kanalın starı yüzde yüz Mümtaz Reis. Hiçbir itiraz yok. Yalnız Cengiz Han olmasa böyle olmaz.
Tabii.
Evet.
Müthiş çıldırtıyor
Cengiz Han.
Evet, aynen.
bak.
Evet.
Müthiş toksikliyor onu.
Evet.
Yani müthiş, bir de Cengiz Han'ın bir surat ifadesi var. Öyle güzel dokunduruyor ki böyle. Direkt sinirine oynuyor onun yani.
<laughs> Ay gülüyorum anasını satayım.
Ben böyle bir saçmalık görmedim.
Ağlamışlar. Hep, hep, hep ayarlıyor zaten Galatasaray.
Avrupa'ya gidiyoruz. Avrupa'dan sonra tak deplasman.
Şansınız yok bana ne ya?
Avrupa'ya gidiyoruz tak deplasman.
Allah Allah şans.
Yersen ama. Ben yemem, ben yemiyorum, ben inanmıyorum.
Şansınız yok. Ya yemez, yemeyen gargara yapsın gargara. <laughs>
Galatasaraylılar şimdi bana kızıyor. Arkadaşlar bu benim kendi fikrim.
Haydi ya soçarım senin fikrine.
Şimdi
Fikrim, fikrimin boku.
aha Kasımpaşa geldi. Oo, çarpması sana gole.
Offside var ya.
Geri zeka. Hayır, çarpması offside yok.
Çarpıp girse bile offside var, onu söylüyorum.
Ya o orada olmasaydı diyorum ben de.
Ya o olmasa ama orada olmasa bilmem. Ay yavrum böyle, böyle bak bak böyle böyle çıkıyorlar. Böyle böyle. Anneannemiz sakalı olsa dedem olurdu dedem. İlk yarı böyle bitti. İkinci yarıya bakarız.
Yaparak şimdi bıraktı Link'in önüne.
İlk yarı temiz temiz.
<chuckles> İlk yarı keşke gelmeseydi.
Temiz skor. Az çiftli gol oldu.
<chuckles> İkinci yarı.
Allah kahretmesin ya.
Kasımpaşa attı.
Hay Allah.
Kasımpaşa attı. Kasımpaşa.
Abi her golde surat ifadesi aynı oluyor ya.
Kasımpaşa.
Bak hissetmiyor böyle bir şaşkınlık böyle.
Kasımpaşa.
Bakayım offside de yok orada.
İşte sağ kanat bu orta. Topun gelişine vuruyor Mamadou
Oy.
Bak köşeye vurmuş.
Fall. Skor üç bir.
Çok güzel gol atmış be. Allah var ya sezonun golü ha.
Köşeye vurmuş, köşeye.
Çok iyi yere vurdu. Çok güzel vurdu top.
Öf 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 öf.
Köşeye. Mamadou Ama yalnız.
Ceza sahası içinde Mamadou Fall.
Sezonun golü.
Ulan ne nazarcı adamsınız be. En sonunda Osimhen'e de nazarınız değdi be.
İki dakika.
Öküzü bile çatlatırsınız. Yuh olsun size be. <laughs> Kıskançlar. Adama nazar değdirdiniz be. Kötü gözle bakıyorsunuz çünkü nazargarlar.
Bana mı diyorsun baba?
Lan sen kim, kim bakıyorsa.
İyi pas yaptı Kasımpaşa.
Oy geldi mi? İki mi geldi? Allah cezanı vermesin bomboş kale be.
Ya arkadaş niye yumuşak alıyorsunuz ya?
Büyük bir fırsat.
Ya söyledim ya şu orta sahayı kuvvetlendir Okan ya. Söyleyince kızıyorsunuz ya. Yapma oğlum.
Aytaç.
Sarı kart. Sarı kart ulan.
Kullanacak Galatasaray, Aytaç faul yaptı.
Sarı kart. Bu arka, ayağa bak ayağa Allah aşkına çaktı ayağına. Arkadan hem de. Seni rezil. Lan kör köpek seni. Galatasaray'ın ekmeğini yedin senelerce. Tüh ahlaksız seni.
Evet ilk yarı Galatasaray
Ananı sikeyim, gözümden yaş geldi amına koyayım ya. Of. Allah'ım Galatasaray bol bol puan kaybetsin de Mümtaz amcamı izleyelim. Allah sana uzun ömürler versin be amcam be. Of.
üç, Kasımpaşa bir. Bir dakika.
Değerli futbol severler.
Yorum yapın böyle.
Evet gayet güzel ilk yarı.
Yalnız orta saha yumuşak diyorum.
Oh.
Söylüyorum orta sahanı. Çünkü niye Kerem Demirbay'la beraber e, Sara yumuşak. E, Galatasaray'ın yumuşak karnı.
Oh.
Torreira yok orada. Torreira yoksa Kerem Berkan'ı alırsın oraya kesici. Ya arkada bizim Demiş Sanchez de oynamıyor. Yani <clears throat> bilemiyorum tabii de. Şey niye oynamıyor? Barış niye oynamıyor? Ben onu anlamadım. Aslan evlatlarım ikinci yarı başladı. Dördü beşi yapılacaklar. Öyle görünüyor. Beşe kadar gider. Beşe kadar yol var diyor.
Pozisyonu tekrar izledim. Omzuna çarpıyor.
Abo.
Ya yok
Evet.
El yok ama şimdi buradaki sıkıntı sıkıntı ne biliyor musun?
oğlum o, o. Alakası yok ya.
otuz tane kamera var. otuz tane kameradan iki tane net olmayan görüntüyü oraya veriyorlar.
Ya boş.
İnsanların aklında ondan sonra penaltı mı değil mi?
Ya.
Ya boş ver.
Bak ben
<laughs>
Ben gördüm değil dedim.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum.
bence ben
Hocaya yakıştıramadım.
artık yani eğer Futbol Federasyonu bir şeyleri değiştirmek
Ee, Cengiz Han'ın neden Beşiktaşlı olduğunu Cengiz Han anlatmıştır. Ee, ama galiba çarşıdan etkileniyor şey dönemi. O dönemde bir dönem oldu. Ee, İstanbul'da yaşayanlar bilir. Ee, şey ha, o değil ya, Feda dönemi mi? Gezi değil ya <laughs> galiba, ben karıştırıyor muyum? Feda, Feda. Feda mı? Ha, Gezi Parkı mı? Bilmiyorum işte. Yani orada etkileniyor. Vefa galiba ya.
Vefa.
Gezi değil oğlum amına koyayım. Oğlum Gezi ne alaka, adamı şimdi şey yaptırmayın. Adamı <laughs> zan altında bıraktırdınız amına koyayım. Ee, tamam. Ya işte etkileniyor Beşiktaş taraftarından küçükken. Yaşı küçükken. Orada Beşiktaşlı oluyor. Feda'yla Gezi nasıl karıştı? <laughs> Sikeyim ya. YouTube'dan da izleyip abone olmayan herkesin götünü s**eyim bu arada. Hello YouTube. Orada Beşiktaşlı oluyor. Evet, birbirine bir karıştırma dönemi, veba dönemi falan diye böyle. Ee, baba orada etkileniyor Beşiktaş'ta, çarşıdan etkileniyor ama bu bahsettiğim dönem çarşının çarşı olduğu zaman bu arada. Ee, benle Y kuşağındakiler bilir. Ee, o Beşiktaş'ın bir böyle iki bin o yüzüncü yıllarından iki bin üç ila iki bin on arası böyle gerçek çarşı. Yani Fikret Orman döneminden önce bir çarşı vardı. Bu Vodafone olmadan önce. Gerçek çarşıyı söylüyorum. O dönemden etkileniyor Beşiktaş taraftarından, Beşiktaşlı oluyor. Cengiz Han senden büyük mü bilmiyorum. Yani aramızda herhalde bir iki yaş vardır.
istiyorsa bu Bein Spor yayıncı kuruluşu kökten kaldırıp değiştirmesi lazım. Bunlara kart yok ya arkadaş, şaka gibi ya.
Mertens'e sarı kart. Ya bilmiyor adam ya. O sarı kart var.
yirmi sekiz mi? Küçük benden o zaman. üç yaş küçük.
Çok şanslıymış.
doksan üç yaş küçük benden o zaman. O benden büyük mü?
Bu arada doğum günü seninle aynı galiba.
Sen yaş kaçtı Ataberk?
Ben otuz biri bitirdim ya.
Ee, ne zaman ne, otuz ikiye mi girdin?
<laughs> Evet. Gün aldım otuz ikide.
Ne zaman?
Mayıs, yirmi sekiz Mayıs.
Ha, ben de otuz ikiye şeyde girdim. September.
Cengiz Han Reis de yirmi sekizmiş abi.
Adam, adam. September ne oluyordu lan?
Ha, Eylül, Eylül.
Eylül, Eylül, Eylül. Eylül.
Bir bakın soktu orada.
Aynı yaştayız Ataberk.
Aynen öyle kralım. Ben biliyordum aynı yaşta olduğumuzu.
He. Ha.
Çipse eski Beşiktaşlı. Dur bakalım. Devam ediyorum.
Ya ağlamayın ya.
Vardan söylüyorlar. Pozisyonu izleyince.
Gösteriyor ya. Gösteriyor adam hala konuşuyorsun ya.
Pozisyonu izleyince.
Beni de koltuk yerine bırakıyorsun ya.
Baba hakem vermiyor.
Bu kadar bahçe hadi.
Vardan söylüyorlar.
Onlar çıkarın. Sinir ediyor beni böyle konuşarak ya. Adam gösteriyor işte daha ne yapacak ya. Ağlıyorlar ya. Bu kuşların her hafta ağlaması var ya. Kuş ağlaması duyuyorum her hafta. Yok ona Galatasaray'a böyle yapıyorlar. Yok Galatasaray'ı koruyorlar. Yok Galatasaray'ı bilmem... Ulan on bir sene anasını satayım. on bir sene. on bir sene mi korudular? Yuh olsun size be. Utanmadan konuşuyorsunuz bir de be. on bir sene be.
Abi başkası böyle konuşacak var ya verem olurum ama yani o kadar komik ki şu an.
Hani bir sene korudular, iki sene korudular. on bir sene mi korudular be?
Adam, adam.
Kendi zaafınızı görmüyorsunuz. Kendi başarısızlığınızı görmüyorsunuz. Galatasaray'a çamur atıyorsunuz be.
Ben Beşiktaş Galatasaray maçını bekliyorum.
Ya hadi lan yürü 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 gidin utanmaz herifler. Dört tane koymuş sana ayakta. Senin balonunu söndürmüş.
Sen mi koydun? Sen mi koydun?
Biz de koyacağız.
Beş.
Biz de koyacağız. Biz de sıranı bekle.
Beş.
Hazır değildi Galatasaray. Bir kere olur o. Hadi. Ona bakarsa biz altı tane koymuştuk size. Efendim geçmiş. O zaman seninki de geçmiş o zaman. Hadi yallah. Galatasaray'ın hayallerinin yanına gelemez. Hiçbiriniz gelemezsiniz. Galatasaray'ın hayalleri çok büyük. Avrupa hayali var Galatasaray'ın.
otuz beş maç üç galibiyet.
Ya haydi haydi. Almış kupayı. İki tane kupa getirmiş. Bir de siz getir. Ya adamlar çamur ya.
Bunu, bunu konuşurken yemin ediyorum ben utanırım konuşmam.
Adam kıskançlık. Ya bir de siz getirin ya. Bir de siz getirin de göreyim takdir edeyim ya. Coca-Cola kupasını alın. Onu da razıyım ya. Konferans kupasına ben Coca-Cola kupası diyorum. Şuraya bak be. Ultra aslanımla iftihar ediyorum. Taraftarlarımla iftihar ediyorum. Her biri bir aslan be.
Aha. Allah direkten döndü lan.
Bir kez daha Fernando Muslera.
Bir daha
<laughs> Bak yine kilitlendi. Abi şu böyle Galatasaray'ın kalede pozisyon olunca şu kitleniş var ya beni benden alıyor.
bekliyor Kasımpaşa'da. Burada ne var?
Söylerdim anasını bilmem var. Aç gel oradan. Şuraya bak harekete bak. Aytaç'a bak. Tüh suratına suratına Hadi oradan git hadi. Hadi yürü. Aytaç'a bak. Ahlaksız. Yürü. Çattılar ya.
Penaltı gelecek.
Ne penaltısı? Nereye gidiyor penaltı? Manyak.
İddiaya girelim.
Hadi ya yürü. Öyle penaltı.
Penaltı gelecek.
Ya vallahi vallahi deme ya. Sıçarım abi.
Ve para gitti penaltı geliyor.
Oo.
Para gitti penaltı geliyor.
Ya vallahi bu sıçtınız ağzına ligin ya.
Ligin ağzına sıçtınız, başladınız sıçmaya ya. Ya bok ettiniz bir çuvalı incir. Hadi siktirin gidin ya. Siktirin gidin hadi. Yallah.
İkinci yarının başında
Ya çek şöyle be. Koydurma şimdi eline.
göstermiş. Sonrasında var incelemesinin ardından
Şimdi ağzından bir küfür çıkacak. Ne manyak adam bunlar ya. Bunların futbolla falan alakaları yok ya. Allah cezanızı verecek sizi ya. Ya ne rezilleri getirip koyuyorsunuz buraya ya? Galatasaray düşmanları. Götünüzü yırtsanız Galatasaray şampiyon olacak bu sene.
Penaltı. Çok yakın. Bak çok yakın.
Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Arkası dönük ama eli eli açık diye verdiler.
Ya yazık size ya. Vallahi yazık. Okan da, Okan da haklı ya. Böyle rezalet olmaz ya. Ayıptır ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya. Ağzımdan küfür çıkacak.
Geliyor. Hayradinovic
Hayredinovic attı, üç iki oldu. Topu santraya götürüyor Kasımpaşa. Her an üçüncü gol gelebilir. Mümtaz Reis ne diyorsun?
Orta saha, orta saha diyorum. Yani orta sahanın zayıflığından ondan sonra Nelson orada ağır kalıyor Nelson Efendi.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Yani niye Sanchez oynamıyor da Nelson oynuyor? Ya baştan söyledim bunları ya. Baştan söyledim. Üç tane futbolcu yok.
Son bölüm.
Galatasaray'ın orta saha yumuşak kanlı dedim ve dedim çıkıyor.
Baba Kasımpaşa'nın düşmesini ister misin?
Ya boş ver. Ya boş ver ne ya, bana ne ya o.
Allah'ım bir tane daha gol yok mu be? üç üç bitsin ne olursun ya. Bu maçın hakkı bu değil.
Dört geliyor dört.
İnşallah ya Rabbil Alemin üç üç biter. İnşallah ya Rabbil Alemin.
Ya bak Cengizhan vallahi billahi şimdi kafanda vurup kırarım. Vallahi vallahi vurup kırarım bak. Çıktı kalk hemen. Hadi kalk. Yürü.
Antalya.
Yürü ama orta saha ya, orta saha.
Sağ kanatta top istiyor John Espinoza.
Orta saha.
Ceza sahası içinde. Yaptı ortaya içeriye doğru. Kafa.
Gol! üç üç oldu.
Cezanı verecek Okan.
üç üç oldu. Ne oldu? Ne oldu? üç üç. İçime doğdu üç üç.
Konuşma. Okan'ın yüzünden. Okan'ın yüzünden oldu bu. Ben bağırıyorum orada orta saha. Orta saha, orta saha.
Baba Kasımpaşa'nın düşmesini istiyor musun?
Ya siktir git lan.
üç geldi üç.
Abi ev mükemmel ya.
Baba Kasımpaşa düşsün bence.
Ya yürü sokarım. Sinirlendirme beni hadi tansiyonumu çıkartma çıkıyor.
Baba bence düşsün Kasımpaşa.
Yürü hadi yürü yürü.
Bence düşmeli.
Ya defol çık yürü oradan hadi.
O ne baba elindeki?
Ya bağırıyorum orta saha orta saha. Sanchez oynamıyor, Nelson götünü kaldıramıyor. Bir de ileri çıkıyor bir de Nelson bir de. Ya görmüyor musun Okan ya bunları ya? Bağırdım baştan beri ya.
Baba bağırma bağırma.
Orta saha, orta saha, orta saha.
Baba bağırma, balkondayız baba. Baba balkondayız.
Ya içeri git. Oğlum bak içeri git şimdi kırarım bak. O, vallahi kırarım onu da kırarım bak parçalarım. Yürü hadi.
Konuşan var orada. Gir içeri bir.
Şş, bağırma baba, ne yapıyorsun?
Ya gel çektim geçmişini.
Top dışarıda, top Galatasaray'ın.
Okan Ayaz'ı diyorlar.
Hadi benim elli, elli de gram bastırma.
Bu galada.
Yürü yavrum yürü.
Konyalım
Bu beraberlik Okan'a yazar. Kimseye yazmaz. Yanlış.
Daha Galatasaray çok puan kaybedecek. Çok.
Ya siz kimsiniz lan?
Öldü top. Öldü, öldü, öldü. Öldü, öldü.
Allah kahretmesin seni ya. Korner, korner, dur be, kornerler full gelecek.
Şimdi gol girerse amca boyu göreceğim ben. Geliyor. Ne girdi? Ne girdi? Manyak.
Ve Galatasaray üç, Kasımpaşa sıfır, üç sıfırdan üç üç. üç sıfırdan üç üç. Bence baba Kasımpaşa düşmeli mi sence?
Beni ilgilendirmiyor Kasımpaşa. Ben kendi takımıma Okan'a bak bakarım. Teknik direktörü. Ben başta bunu söyledim.
Ne diyorsun?
Galatasaray'ın yumuşak karnı Saray'la Kerem Demirbay beraber oynamaz.
İlk yarı Neredeydi?
Oynamaz. Nelson ne işi var? Sanchez sakat değilse Nelson'un ne işi var? Barış Alper'i sağ kanatta oynatmadın ilk yarı. Galatasaray'ın bütün şeyleri oradan geldi.
Yalnız harbiden neredeyse bak beşlik maç.
Ya olmaz kardeşim, olmaz. Bak üç sıfırdan bak Galatasaray üç sıfırdan Kasım, Kasımpaşa'ya üç üç yapıyorsa Okan Buruk'a yazar.
Bak beş sıfırlık maç. Görüyor musun? üç üç. Baba neredeyse beş sıfır olacak.
Baştan beri söyledim baştan.
Baştan söyledi evet.
Galatasaray'ın yumuşak karnı orta saha.
Ben yoktum.
Kerem Demirbay'la Sara beraber oynamaz. Öğren bunu Okan.
Baba beş sıfır olacaktı neredeyse ha. Baba.
Okan Efendi öğren bunu öğren.
beş sıfır yeniyordunuz.
Kerem Demirbay'la Sara beraber oynamaz.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız lütfen... Bir dakika bir dakika dur ya.
Ya hadi git.
Like atmayı, kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün biraz geç geldim. on beşinci yirminci dakikalarda geldim. Biraz da hastaydım. Enerjim düşüktü. Ama enerjim şu anda çok iyi. Çok iyiyim. Allah'ım! Allah'ım! Daha ne isterim? Ya Rabbil Alemin. Arkadaşlar kanala abone olup destek vermeyi unutmayın.
Aa ya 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 sana ya.
Allah'a emanetsiniz. Mümtaz değil, son bir söz söyle kapatalım.
O, o, Okan'ı eleştirdiğim kadar var kardeşim.
Baba. Baba son bir söz söyle kapatalım.
Okan'ı ben bak bu beni ilgilendirmiyor.
Bir dakika bir dakika Okan değil ya, bir dakika dur.
Son sözüm Okan. Bitti o kadar.
<laughs> Arkadaşlar bugün biraz hastaydım, yorgundum. Biraz maça da geç geldim. üç sıfır Galatasaray önde baktım. Sonradan üç üç oldu, kendime geldim kendime. Kendime geldim kendime.
Okan Burak'a dua et. Ya Okan Burak'a dua et ya.
Kendime geldim kendime.
Ya siktir lan.
Kendime geldim kendime. Kendime.
Müthiş. Müthiş.
Dayım be.
Müthiş.